Merhaba. M C Mobilya Sahra Peri Bench dinlenme koltuğunun şu an için montaj videosu için buradayız. Ürünümüz üç parçadan oluşuyor. Tabii biz ayakları daha önceden montaj yaptık. Şu şekilde arkalık ve kol kısmımız var. Bunları şurada görmüş olduğunuz kızakları aynı şekilde merkezlere gelecek şekilde ayarlıyorsunuz. Çok basit. Gördüğünüz gibi geçiriyorsunuz. Ondan sonra basınç uyguluyorsunuz. Ve bu şekilde bittiği yerde takılmış oluyor. Sonra diğer parçamızı alıyoruz. Yine aynı şekilde burada belirli yerleri var. Bu yerlere kazakları geçiriyoruz. Şu şekilde. Alttan tabi biraz takviye yaparsak daha e, verimli olur. Evet. İki parçamızı oturtturduktan sonra mevcut olan sırt minderimizi yerine koyuyoruz. Ve yine bir adet silindir minderimiz şu şekilde. Ve bir adet de bel kırlentimiz var. Ürünümüz kullanıma hazır. Ürünümüz bu şekilde gayet basit bir şekilde kurulumu var.